Turkcell Kadınlar Futbol Süper Ligi'nde Ankara Büyükşehir Belediyesi Fomget takımı kırk üç puanla ikinci sırada yer alan Fenerbahçe Petrol Ofisi'ni konuk ediyor sevgili seyirciler. Başkentte ilk düdük Ankara Büyükşehir Belediyesi Fomget Fenerbahçe mücadelesi başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Beyza. Olha bir kez daha Beyza. Beyza'nın pası. Başak. Sladana iyi çıktılar. Şimdi pas. Ceza sahası içerisi. Gol pozisyonu. İnanılmaz bir pozisyon ve gol! bir sıfır öne geçiyor Ankara Büyükşehir Belediyesi Fomget takımı sevgili futbol severler. Çok ilginç bir gol oldu. Arkaya doğru seken top ve topun ağlara gittiği an. otuzuncu dakika bir sıfır öne geçiyor ev sahibi Fomget. Hemen kullanıldı. İlayda topu aldı. İlayda sert bir top içeriye doğru. Yana. Yana yerde. Karar penaltı. Karar penaltı. Fenerbahçe penaltı kazanıyor sevgili seyirciler. seksen ikinci dakika. Yana'nın yaptığı hareket. Karar penaltı. Şimdi düdüğünü çaldı. Zenat'a topun üzerine doğru geldi. Vurdu ve gol! Beraberlik golü geliyor. Mücadelenin seksen üçüncü dakikasında top ağlarda ve durum şimdi bir bir oluyor sevgili seyirciler. Başak topu kaybetti. Fatma kazandı. Fatma'nın ortası içeriye doğru. Yağmur gol pozisyonu, bir vuruş, top ağlarda mı? Yardımcı hakemin bayrağı havada. Önce direk, sonra top filelerle buluşuyor ama yardımcı hakemin bayrağı havada sevgili seyirciler. Ve maçın hakemi doksan dakikanın son düdüğünü çalıyor sevgili futbol severler. Ankara Büyükşehir Belediyesi Fomget'te Fenerbahçe Petrol Ofisi bir bir berabere kaldı. Böylelikle Fenerbahçe puanını kırk dörde, Fomget ise otuz dokuza yükseltti.